Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim aldığım saçı kullanmak istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atıp bildirimleri açın ve sizlere ben de bu saçı öğreteyim arkadaşlar.
Yine arkadaşın gibi mi yaptın?
1, 2, 3. Abone olduğunuz için teşekkürler. Şimdi size bu saçı öğretiyorum arkadaşlar. O yüzden sen neden zıplıyorsun neden? Kanalıma abone oldunuz ve şimdi size bu saçı öğreteceğim. İlk ad yerine giriyoruz. Ama ilk burada yok arkadaşlar, yanlışlıkla oraya yere girdim.
Ya bu senin arkadaşın ya.
Arkadaşlar bak beni çok alıyorlar. Arkadaşlar buradaki kalem tuttuğu gösterdiğim böyle adama tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra kırmızı tişörtlü adamın oraya basıyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi bu uzatma küçültme falan var. Siyah beyaz ve onu tıkladık. Ok olduğu yere yapın. Ve şimdi de adilerimizi yapıyoruz. Adilerimizi yaptık. Saç bu. Ama ilk önce ben yapayım. Arkadaşlar demin kel kalmıştım. Çünkü benim saçım öyleydi. Ve tekrar yapınca kel kaldım. İşte adiler bunlar. Tam buradaki. Size söyleyeyim. 1, 1, 9, 9, 1, 0, 0, 7, 0, 9, 2. Bitti arkadaşlar. Bakı baka yapabilirsiniz.
Yine senin en sevdiğin arkadaşını buldum.
Şimdi videoyu kapatarak yapabilirsin. Ve hemen buradan çıkıyoruz. Benim gibi suratı ve kıyafeti almak istiyorsanız hemen buradan. İlk şapka yerine değil, kıyafet yerine geliyoruz. Hemen pantolona tıklıyoruz.
Mina.
Ve burada bunlar var arkadaşlar. Bunları giydik ya. Burada bunun yanında bu var. Ve bunun yanında da bu var. O yüzden bu arkadaşlar suratı istiyorsanız hemen gelin.
Mina çok üzgün bir şey yaptım.
Bakın burası böyle ya. Bu surat var. Bu surat var. Bu surat var. Bu surat varken biraz aşağı indik. Ve bu surat varken, bu surat varken, bu surat varken bunun yanında da bu surat var arkadaşlar.
Yine çok kötü bir şey yaptım.
Ve işte gördüğünüz gibi biz de böyle bir kız olduk. Çok tatlı. Benim gibi yürüyüş istiyorsunuz hemen.
Kırmızı tişörtlü adamın yanındaki mavi tişörtlü adama tıklıyoruz. Ve hemen buradan her şeyimizi araba yapıyoruz. Hemen her şeyimizi araba yaptık. Zıplayışı, tırmanışı, öbür tırmanışı ve yüzmeyi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl olduk? Benim olduğum gibi herkes oldu. Çok güzel olduk arkadaşlar. Ve çok güzel olduğumuz için videoyu burada sonlandırıyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Kanallarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın lütfen. Like like like.